Herkese selamlar. Bugün sizlerle Genshin'de Natlan'daki ana dünya görevlerinden birini yapacağız. Görevin konumu tam olarak burası. Zaten büyük ihtimalle çoğunuz bu görevi tamamlamıştır. Çünkü haritada da zaten gösteriliyor mevcut görev olarak. Görev toplamda iki ekten oluşuyor, yani birazcık uzun sürebilir. Ve görevi bitirince de bir adet ışıltılı yazıt parçası alıyorsunuz. Daha önceki videolarda bahsettiğim üzere bu ışıltılı yazıt parçalarından dört adet lazım. Bunların dört tanesiyle de farklı bir görev yapılıyor. Onu da sonraki videolarda anlatacağım. Arka tarafta bakın bir kadının etrafını sarmışlar. Hızlıca burayı temizleyeceğiz. Ve arka tarafta bir ünlem daha çıktı. J kısmına böyle bakın bir dağların gölgesi diye görev eklenmiş olacak. Buna rota çiz dediğimizde bu taraftan devam edeceğiz. Önümüzdeki şu küçük yazıtla etkileşime geçince bir challenge'ımsı bir şey başlayacak. Arka taraftan ejder gücünü alıp yerin altından şu kristalleri kırmamız gerekecek. İki tane yaratığımız çıktı. Hızlıca kendilerini keseceğiz. Buradan sonra yine bir konum veriliyor bu ejderle beraber. Hızlıca oraya doğru gidebiliriz. İki tane yolumuz açıldı. Biri karşı tarafta, diğeri de sağ tarafta. Bizim karşı taraftan gitmemiz gerekiyor. O yüzden ejder gücünü alıp ileriye doğru gideceğiz. Bu parlayan yerleri yerin altından ejderle beraber sol tık atacağız. Parlayan yeri de araştırdığımızda aşağı taraf açılmış olacak. Toprak ejderini burada bırakıp su ejderine geçebiliriz. Burada önce arka tarafımızdan gitmemiz gerekiyor. Bakın şurada bir kol var.
Sonra bu taraftan devam edeceğiz. Bunları patlattığımızda yine bakın su seviyesi aşağı inmiş olacak. Bu taraftan devam etmemiz gerekiyor. Önümüzdeki taşı kıracağız ve yazıtımız karşı tarafta. Bu taraftan aşağı doğru atlayacağız ve yine bir küçük challenge bizi karşılayacak. Konuşma bitince zaten bizi burada başlatacak. Bu taraftan devam edebiliriz. Son kez karşı tarafa doğru gideceğiz. Ve yine bir savaş kısmı burada bizi karşılayacak. Evet, birinci part böyle bitiyor. İkinci kısımdan devam edecek olursak şu ejder gücüyle aşağı doğru atlayabiliriz. Yazıta dokununca önümüzdeki yer açılmış olacak. Evet, şu karşımızdaki şeyi kırmamız gerekecek ama tabii önce yaratıkları kesmemiz gerek. Sağ taraftan devam edelim.
Sonuncu olan da sağ yukarımızda. Onu da şu asansörümsü şeyle kırabiliriz. Yine bir yaratık grubu. Burayı harbi güzel yapmışlar ya bu arada. Bunu görmediniz. Hemen gidebiliriz seçeneğini seçip sanırsam sonuncu savaşımıza başlıyoruz. Ana dünya görevlerimizden biri de böyle bitiyor. Bu arada bu sandığı da açmayı unutmayın çünkü başta bahsettiğim bu ışıltılı yazıt parçasını bu sandıktan elde ediyorsunuz. O zaman biz de videonun burada sonuna gelelim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.